Zalimin zulmü ebabil kuşun gagasından atılan siccilin taşları gibidir. Aktığı her yeri yakar. Allah'ın izniyle İsrail de yanacak, Amerika da yanacak. Filmin sonu böyle bitecek. Gazze'yi İsrail'in attığı bombalar yakamayacak, yıkamayacak, ancak Gazze'li çocukların gözyaşları İsrail'i yakacaktır inşallah. Sadece tek bir şey var, vaadini bekliyor. Yanacağı saati bekliyor. Dökülen her bir gözyaşı bu saati yaklaştırıyor. Kıymetli kardeşlerim, şöyle şeyler geliyor Müslümanların aklına. Allah-u Teala her şeye kadirdir. Arşa dayanan bu zulüm Allah'ın hoş malumudur. Rüzgar onun emrinde, yağmur onun emrinde, yerler gökler emrinde. İsterse bir anda bunu bitirmeye kadir iken bu kadar zulme Rabbimiz niye müsaade ediyor? Muhterem kardeşlerim, çünkü Allah Celle Celaluhu işin sonunu biliyor. Neticeyi biliyor. O Gazze'li yavruların sonsuza dek kurtuluşa erdikleri, cennette saadete kavuştukları o anları onlar için hazırlıyor ve yaratıyor. Bundan dolayı Rabbimiz zulme fırsat verebiliyor kıymetli kardeşlerim. Meşhur bir hadise vardır İslam tarihinde. Rahman suresi nazil olunca Resulullah Efendimiz kim müşriklere karşı bu Rahman suresini okur diye sorar. Ve sahabe-i kiram içerisinde kim çıkıyor? Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Biraz böyle e, bedenen e, zayıf cüsseli birisiymiş. Dağ gibi imanı olan Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz daha dayanıklı birisinin çıkmasını arzu ederek tekrar soruyor. Yine Abdullah İbni Mesud çıkıyor. Ve sonra Abdullah İbni Mesud bu vazifeyi alarak ne yapıyor? E, Mekkeli müşriklerin bulunduğu Kabe'nin yanına gelerek orada o güzel sesiyle Rahman suresini okumaya başlıyor. Ar-Rahmanu allemel Kur'an. Euzu besmelesi. Kıymetli kardeşlerim, hakkın ve hakikatin duyurulmasına tahammülü olmayan o günün müşrikleri, ta ki bugünün müşrikleri de aynıdır. Bakın, hakikatin duyurulmasına tahammülleri yok. Gazze ile alakalı videoları siliyorlar. Müslümanların lehine yapılan eylemleri birçok e, sosyal mecralar onların kontrolünde, e, elinde olduğundan dolayı kabul etmiyor, susturuyorlar. Hakkı bugün de susturmaya çalışıyorlar. Dünkü müşriklerle, dünkü din düşmanlarıyla bugünküler arasında Zalimlikte, hakkı boğmak için, susturmak için takip edilen metotlarda, zulümde hiçbir fark yoktur. İstedikleri kadar medeniyiz desinler, istedikleri kadar insan haklarından bahsetsinler, sadece ve sadece kendileri için geçerli olan haklardır. Kendi aralarında, çünkü Yahudi sadece kendisini insan görüyor. İnsan, kendisinin dışındakiler insan olmadığı için onların yaşam hakkı yok. Onlara bomba da atılır. İsrailli bakan ne diyor? Zalim ve intikamcı bir İsrail ordusuna ihtiyaç var. Ahlakın en asgarisi, asgarisi bunu gerektirir diyor. İnançlarında bu var çünkü. Onların kitapları ona onları bunu, bu zulmü emrediyor. Bu kadar vahşi bir milletin medeniyet anlayışı olabilir mi? Diğer insanların hakkı olabilir mi bunların katında? Ama yıllarca biz Müslümanları insan hakları diye dinimizden, özümüzden, kültürümüzden uzaklaştırdılar. Bu yalancı, bu sahtekar Avrupa ve Yahudi düşünce tarzını benimsetmeye çalıştılar. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Rahman suresini okumaya başlayınca Mekkeli müşrikler hemen Abdullah İbni Mesud'un üzerine hücum ettiler. Ebu Cehil şiddetli bir tokat atarak Abdullah İbni Mesud'u bayılttı. Sonra Abdullah İbni Mesud'un e, kollarına girerek Resulullah Efendimiz'e getirdiler. İçeri girdi ki kulağı yarılmış, kan akıyor. Yüzü gözü kan revan içerisinde. Sahabe-i kiram üzgün, Resulullah Efendimiz son derece mahzun. Derken içeriye Cebrail Aleyhisselam giriyor ve gülerek. Gülerek içeriye giren Cebrail Aleyhisselam'ı görünce Resulullah Efendimiz, ey Cibril, biz bu mahzun halde iken senin sevinçli halinin, bu gülmenin hikmeti nedir acaba diye sual ettiğinde Cebrail Aleyhisselam şu müjdeyi veriyor. Allah bir kulağa karşılık bir kelle size verecek. Evet, Abdullah İbni Mesud'un kulağı gitti ancak o kulağı kanatan, o kulağa götüren Ebu Cehil'in kellesi Abdullah İbni Mesud tarafından alınacaktır. Allah müsaade etti o kulağa. Akabinde kelle alınacak. Niçin müsaade etti? Zayıf Abdullah İbni Mesud, Mesud radıyallahu anh. Kafir müşriye bu fırsatı niye veriyor Allah Teala? Çünkü filmin sonunu biliyor Rabbimiz. Bu filmin sonu Ebu Cehil'in kellesinin gitmesiyle neticelenecek. Ebedi ila cehenneme zümera ile neticelenecek. Bundan dolayı Abdullah İbni Mesud'a yapılan bu ufak harekete Rabbimiz müsaade ediyor. Müsaade ediyor. Şimdi Gazze aynıdır kıymetli kardeşlerim. Müslümanları kanatıyorlar.
Ancak kelleleri gidecek. Sonları gelecek. Sadece vakti.